Her şeyin cinsel sembollerle, imgelerle pazarlandığı, cinsel çağrışım yapmadan neredeyse bir ürünü satılamadığı günümüzde paradoksal bir şekilde erkeklerde cinsel isteksizlik her geçen gün hızla artmaktadır. Bunda cinselliğe aşırı maruz kalmanın yarattığı duyarsızlaşma, yaşam şartlarının ağırlığı, evlilik ve çift ilişkisinde beklentilerin karşılanmaması en önemli nedenler olmaktadır. Bu ana başlıkların dışında cinsel ilgi ve isteği azaltan başka nedenler de vardır elbette. Başta çeşitli organik nedenler olmak üzere eşin çekiciliğini yitirmesi, yeniliklere kapalı olması, öz bakımını ihmal etmesi, çift ilişkisinde çözülemeyen sorunlar ve çatışmalar, ifade edilemeyen kızgınlık duyguları, monotonluk, psikolojik sorunlar, mahremiyet eksikliği, ilginin başkalarına yönelmesi, çeşitli bağımlılıklar bunlardan bazılarıdır. Cinsel isteksizlik sorunları, sorunu yaratan nedenin doğru tespit edilmesi ve çözüme yönelik adımlar atılmasıyla çözülür. Bu konuda profesyonel destek almaktan çekinmemeli, cinsel sorunların evlilik ve çift ilişkisine zarar vermesine izin vermemelidir.